Merhaba, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencilerinin topluma hizmet uygulamaları dersinde gerçekleştirdikleri organ bağışı projesi kapsamında Diş Hekimliği Fakültesi Bilim Sanat Amfisi'nde yapılan organ bağışı konulu panelde Tıp Fakültesi Organ Nakli Uygulama ve Araştırma Merkezi'nden Profesör Doktor Cüneyt Hoşcoşkun'un moderatörlüğünde Profesör Doktor Hüseyin Töz, Başhemşire Nebile Özdemir ve Koordinatör Uzman Hemşire Nurşen Altuğ katılımcılara organ bağışı hakkında önemli bilgiler verdi. Uzman hemşire Altuğ, organ bağışı ve naklinden konusunun büyük bir aileyi işaret ettiğini, bu ailenin en önemli kısmının da organ bekleyen hastaların oluşturduğunu söyledi. Türkiye'de 2011 yılı verilerine göre 19.000 civarı organ bekleyen hasta olduğunu dile getiren Nurşen Altuğ, bunun 18.000'den fazlasını böbrek hastalarının oluşturduğunu dile getirdi. Sunumunu 90 yılında Sadri Alışık'ın Amerika'da karaciğer nakli beklerken yazdığı şiirle tamamlayan Altuğ, organ naklinin önemini gösteren kısa bir videoyu da katılımcılarla paylaştı. Profesör Doktor Hüseyin Töz ise organ bağışının artık sıradan normal bir iş olması gerektiğini vurgulayarak organ bağışı kartı doldurmanın tek başına bir şey ifade etmediğini, bunun aileyle de paylaşılması gerektiğine vurgu yaptı. Konferansın sonunda konuşmacılar katılımcıların merak ettikleri soruları cevapladı.